Herkese merhaba. Bugün özellikle senin için TÜMOSAN'a yani TMSN'ye yakından bakıyoruz. Bize gönderdiğin o teknik grafik ve notlar var ya, gerçekten ilginç bir duruma işaret ediyor. Hisse sanki tam bir yol ayrımında, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Başlamadan hemen bir hatırlatma yapalım. Bu tür sana özel, derinlemesine incelemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı düşünebilirsin.
Evet, kesinlikle. Yani elimdeki verilere göre senin de paylaştığın o grafikte 6 Kasım itibariyle bu 109 TL seviyesi çok ama çok kritik bir yerde duruyor.
Hı hı.
Şöyle bir durum var. Mayıs ayından Ekim başına kadar hani tıkır tıkır işleyen uzun vadeli bir yükseliş trend çizgisi varmış. Bu çok net grafik.
Evet, evet.
Ama işte Ekim başında olan olmuş, bu destek çizgisi aşağı doğru kırılmış, fiyatta 116 liralardan bayağı sert bir şekilde 98 liralara kadar inmiş. Yani klasik bir trend kırılımı durumu yaşamışsın orada.
Evet, o düşüş grafikte epey belirgin duruyor zaten. Ama asıl ilginç olan bence sonrası. Ekim sonunda dipten öyle bir zıplama yapmış ki hisse, fiyat hop tekrar 110 lira sınırına dayanmış.
Aynen.
Şu anki 109 TL'lik fiyat da tam o kırılan eski destek çizgisinin altında geziniyor. Sanki kapıyı tekrar çalıyor, ben geri geldim, içeri alacak mısınız der gibi. Bu bir dönüş sinyali olabilir mi acaba, ne dersin?
İşte orası biraz nasıl desem karışık. Göstergelere bakalım hemen istersen. RSI var mesela, göreceli güç endeksi.
Hı.
Bu bize fiyat hareketlerinin hızını, gücünü falan gösterir. O 51-55 seviyesinde, yani tam ortada, ne al diyor ne sat, bayağı nötr takılıyor.
Anladım.
Bir de CCI göstergesi var. O da plus 73-48 ile sıfırın üzerinde. Yani bir miktar pozitiflik var evet ama 100 seviyesinin altında kalması şey diyor bize hani alım iştahı böyle acayip coşkulu değil.
Hmm.
Kısacası göstergeler şu an bize bir dur, bekle ve gör diyor gibi. Net bir sinyal maalesef yok ortada.
Piyasanın geneline bakınca da durum pek farklı değil sanki, değil mi? BIST 100 endeksi, yani bizim ana endeks, 11.000 puan civarında biraz dalgalı, biraz kararsız seyrediyor.
Evet, yataylık var.
Özellikle sanayi hisselerinde genel bir durgunluk, bir bekleme havası hakim gibi.
TÜMOSAN'ın hep konuştuğumuz o traktör işi var. Bir de savunma sanayi potansiyeli var. Altay tank motoru projesi filan.
Güçlü hikayeler, evet.
Bunlar güçlü hikayeler olsa da piyasadaki bu genel kar satışı baskısı sanırım onu da etkiliyor ister istemez. Bir de tabii şey var, yakında açıklanacak 3. çeyrek bilançosu. O da fiyat üzerinde mutlaka etkili olacaktır. Tam da bu noktada ufak bir ara verip hatırlatalım. Eğer bu şekilde senin gönderdiğin materyaller üzerinden yaptığımız analizler hoşuna gidiyorsa lütfen bu incelememizi beğenmeyi unutma. Aklına takılan bir şey varsa yorumlarda sorabilirsin ve tabii ki kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsin.
Evet, destekler önemli. Gelelim o kritik senaryolara o zaman.
En heyecanlı kısım şimdi olacak. Bu hisse ne yapacak?
İşte kritik soru tam olarak bu. Fiyat, bu eski destek olan ama artık dirence dönüşen yeşil trend çizgisine ki bu kabaca 112-114 TL aralığına falan denk geliyor. Sadece kırılım sonrası bir onay almak, yani teknik dilde pullback yapmak için mi geri döndü? Eğer buradan tekrar yönünü aşağı çevirirse, bu düşüş trendinin devam edebileceğine dair bir işaret olur. O zaman da 98-100 TL bandı tekrar gündeme gelebilir. Bu hani daha temkinli olmayı gerektiren senaryo. Biraz daha dikkatli olmak lazım bu durumda.
Ama dur bakalım şimdi. Ya işler tam tersine dönerse? Biliyorsun piyasa bazen böyle sürprizleri sever. Ya alıcılar birdenbire güçlenirse, böyle omuz omuza verip bu 112-114 TL direncini sağlam, hacimli bir şekilde yukarı kırarlarsa?
Olabilir tabii.
O zaman ne deriz? Ah, o ilk kırılım meğer sahteymiş deriz. Yani fake breakdown olmuş deriz. Bu durumda hisse için belki de 120 TL ve üzeri seviyelere doğru yepyeni bir sayfa açılabilir. Kim bilir? Belki de yeni zirveleri konuşmaya başlarız ha?
İki senaryo da teknik olarak mümkün, ikisi de masada. Tam da bu yüzden Tümosan için bıçak sırtlı bir görünüm var diyoruz ya. Mevcut 109 TL seviyesi gerçekten tam bir kararsızlık alanı. Fiyatın hangi yöne gideceğine karar vermesi için çok kritik bir eşikteyiz şu an.
Anladım.
Bu nedenle aceleci davranmak yerine belki de pozisyon almadan önce ya 114 TL üzerinde net bir günlük kapanış görmek ya da olası bir geri çekilmede 100 TL civarındaki o destek bölgesini beklemek daha sağduyulu bir yaklaşım olabilir.
Mantıklı.
Ve tabii ki şunu tekrar bir altını çizelim, burada konuştuklarımız tamamen grafik okuma, teknik analiz eğitimi amaçlıdır. Asla kişisel bir yatırım tavsiyesi olarak algılama lütfen.
Anlaşıldı. Yani Tümosan senin gönderdiğin bu grafiğe göre gerçekten de kader anlarından birini yaşıyor diyebiliriz. Önümüzdeki birkaç işlem günü fiyatın o kritik 112-114 TL direncine nasıl tepki vereceğini görmek açısından çok ama çok önemli olacak. Takip etmesi heyecanlı olacak gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Peki sana bir soru sorayım o zaman. Sence Tümosan'ın bu direnç bölgesinde sergileyeceği performans, yani bu çizgiyi aşıp aşamayacağı durumu yakında gelecek bilanço öncesinde biraz daha geniş bir açıdan bakarsak, genel olarak sanayi ve özellikle de savunma sanayi hisselerine yönelik piyasa algısı hakkında bize ne gibi bir ön sinyal verebilir? Yani bu durum sektörün geri kalanı için bir tür öncü gösterge sayılabilir mi acaba? Ne düşünüyorsun?
Oo, işte bu üzerine kafa yormaya değer bir soru. Bu ilginç teknik tabloyu ve piyasaya vereceği olası mesajları biz de senin için yakından takip ediyor olacağız. Bu tür detaylı analizlerden, incelemelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı sakın unutma. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.